Alo.
Sen Kadir misin?
Sen kimsin?
Ben Can, Gülperi'nin oğlu.
Can? Nereden buldun numaramı?
Anam ararken görmüştüm bir kere. Ezbere aldım. Sayıları seveyim.
Neredesin sen? Niye aradın beni?
Dedemin yanındayık. İstanbul'da. Anam polisler götürdü. Kurtar onu.
Neden götürdü polisler anneni? Söyle bakayım. Can. Alo.
Adam yaralamaktan 1,5 yıl yatmışsın. Çocuklarını da yeni almışsın. 3 çocuk. Masrafları boyunu geçiyor değil mi? O yüzden başladın satıcılığa. Bak bacım, saatlerdir seni niye sıkıştırıyorum biliyor musun? Çünkü bu suçu sen işlemedin. Sen torbacı değilsin. Sen birini koruyorsun. Banka hesapların tam takır. Evinden pazar parası bile çıkmadı. Telefon kayıtların da temiz. Paketler lokum halinde bile değil. Ben eminim o malı alsam gelsem koysam şuraya, sen onu hayatında ilk defa görmüş olursun. Bak bir sürü işimiz var. Beni de kendini de yorma. Kimi koruyorsan söyle.
Bakın Gülperi Hanım, bu işin ucunda 20 yıl var. Eğer suçu kabul ederseniz sizin için hiçbir şey yapamam. Kimi koruyorsunuz? Söyleyin lütfen.
Bak bu son şansın. Ah be bacım ah! İçerisi senin gibi fedakar analarla avratlarla dolu. Ya biz bilmiyor muyuz senin yapmadığını? Sen ya sevdiğini koruyorsun ya da oğlunu. Ama mutlaka çıkar ortaya. Atın bunu nezarete.
Kalk bacım hadi. Hadi.
Gülperi Çetin. Bu gece burada kalacak.
Tamam.
Çocuklarıma ne oldu? Sevgi evinde dediler. Bir arasam, bir seslerini duysam lütfen.
Komiser beye sorarız, merak etmeyin.
Ama unutmayın ne olur. İyi olduklarını öğrenmek istiyorum.
Tamam, soracağız dedik. Hadi geç içeri. İyi nöbetler.
Size de. Kapıda bekliyorum avukat bey.
Sağ ol.
Kadir, sen nasıl yani?
İstersen soruları ben sorayım. Bakma öyle. Hadi otur konuşalım. Ne alaka uyuşturucu? Gülperi. Evet. Gülperi anlat, nereden çıktı bu iş?
Kadir daha bugün konuştuk. Sağ ol, sen yapacağını yaptın. Boş ver eve gitsen. Benim avukatım var, baro ayarladı.
Olur mu öyle şey canım? O adamcağızın bu akşam kaç dosyaya bakması lazım biliyor musun sen? Olmaz, ben halledeceğim. Senin avukatın benim.
Ben başımın çaresine bakarım.
Hayır, kabul etmiyorum. Değerlisin sen benim için. Ayrıca şu anda yardıma ihtiyacım var. Hadi anlat. Anlat da yardım edeyim sana. Gülperi, bak maziden 10 gün, burada da bir hafta. Az sayılmaz. Artık tanıyorum seni. Ne işin olacak senin uyuşturucuyla muyuşturucuyla? Birisini korumak için susuyorsun sen. Kim? Çocukları koruyorsun. Onun için susuyorsun. Bedriye mi, Hasan mı? Biliyor musun beni bugün kim aradı?
Annemi kurtar diye. Can.
Can mı?
Evet, Can aradı. Annemi kurtar dedi.
Nerede, nasıl? Sevgi evinde diye biliyorum ben çocukları.
Kaçırır mı dedeleri bu fırsatı? Gitmiş almış torunlarını.
Oh Allah'ım çok şükür. En azından güvendeler, iyiler. Kadir, benim çocuklarla konuşmam lazım.
Madem çocuklarına yardım etmek istiyorsun, anlat bana. Anlat, çıkarayım seni buradan. Kavuş çocuklarına. Ya bak teslim oldun. Yakup kazandı yine. Çocuklarını aldı diyorum, şükür diyorsun Gülperi. Böyle susarsan yine hapse gireceksin. Can yine yalnız başına kalacak. Onun da ihtiyacı var sana. Kimi koruyorsan bunu da düşün lütfen. Can'ı da düşün. Söyle. Hadi anlat. Bırak yardım edeyim sana. Gülperi. Anlatacak mısın? Anlat hadi. Lütfen. Yapma böyle.
Sağlık görevlisi çağırayım mı?
Bana bunu nasıl yaparsın Kadir? Bana bunu nasıl yaparsın? Buna izin vermeyeceğim. Ailemi dağıtmana izin vermeyeceğim. Sen kimsin Gülperi? Kadir'i sana vermeyeceğim.
Tek kelime etmeyecek misin? Hiç mi güvenmiyorsun bana?
İyi tamam sus. Sus, konuşma. Ben bu işin peşini bırakmam. Sen istesen de istemesen de yardım edeceğim sana. Kim çevirdiyse bu pis dümeni bulacağım, çıkaracağım seni buradan. Asıl suçlu kimse çeksin cezasını.
Hayır Kadir, Kadir sakın. Sakın ne olur.
Görüşme bitti, iyi nöbetler.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı.
Yok ben istemiyorum, sağ olun. İsterseniz hakkımı siz alabilirsiniz.
İştahım yok. Sağ ol.
Hala işbirliği yapabilirsin Gülperi. Sen konuşursan hakim de savcı da yumuşar. Cezanda indirim alırsın. Ne kadar az yatsan kâr. 15 yıl diyorum Gülperi. 15 yıl. Çocuklarından ayrı. 1,5 yıl değil bu sefer.
Pembe burun. Anamın evi öyle güzel ki. Sanki oyun evi. Yukarıdan borular geçiyor. İçinde su var. Bir sürü de kitabı var. Ohu ohu bitmez. Anam bize kocaman bir oda hazırlamış. Hediyeler almış, yemekler yapmış. Durmadan sarılmak istedim de çekindim az. Abim kızar diye. Keşke sarılsaymışım da odaya. Anamı yine götürdü polisler. Aynı götürdükleri gibi çok ağladım. Kalbim yandı. Ama bileyim mi? Bir avukat var. Süpermen'e benziyor. Pelerin kimin bir şey var. O anam getirecek bana.
Can.
Anam nerede? O da geldi mi?
Gelecek. Yakında gelecek. Ne yapıyorsun bakalım? Bu kim? Senin kanka mı?
Pembe burun.
Pembe burun. Vay be. Ne güzel isimmiş. Sen mi koydun? Merhaba. Pembe burun. Ben Kadir. Ya dün gece nasıl aradın beni öyle? He? Numaramı ezberlemişsin. Bütün rakamları. Aferin sana. Ne oldu dün gece? Anlatsana. Hatırlıyor musun? Hadi bir anlat bakalım dün akşam ne oldu?
Anam eve geldi.
Hı.
Yemek yapıyordu.
Hı.
Sonra abime kızdı. Abim de ona. Abim eve bir şey saklamış. Yasak bir şey. Polisi aramış. Şikayet etmiş. Biz anamla aradık aradık bulamadı. Polisler geldi buldu. Getireceksin değil mi anamı?
Getireceğim.
Söz mü?
Söz. Söz sana getireceğim annem. Bir sürpriz ister misin? Tamam. Aramızda ha. Tamam. Alo.
Gülperi, telefon var.
Efendim?
Kim acaba? Anne mi yoksa?
Ana?
Canımın içi. Canımın içi nasılsın?
Hayır. Papa bunu getirmiş kader olan. Avukat abi de söz verdi. Seni getirecek. Ben de daha iyi olacağım.
Abinle ablan nasıl?
İyiler.
Oğlum, ben belki hemen gelemem. Gönlüm hiç sizden ayrılmak istemiyor. Eğer gelemezsem senden iki şey istiyorum, tamam mı?
Gel anam.
İnşallah. Ama eğer gelemezsem abine kızma, tamam mı? Onun kalbinde çok yük var.
O acısını öfkesiyle bastırıyor. Eğer sen ona kızarsan o iyi olmaz. Ona anla, tamam mı? Gülperi toparlan. Oğlum bir de bana yine mektup yaz. Abine ablanı anlat. Masallarını gönder. Onlar beni ayakta tutuyor. Sakın bana yazmaktan vazgeçme Can. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Tamam ana. Ama bu sefer ne olur sen de bana yaz. Ben hep bekleyeyim. Senden haber gelmeyince güneş gidiyor. Beni karanlıkta bırakma anam. Sen de yaz.
Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Sağ ol.
Aslan Can. Hadi bakalım görüşürüz. Hadi görüşürüz pembe burun. Bir şey olursa beni yine ara. Oldu mu? Unutma numaramı.